Neye bakıyorsun enişte? Uçup giden gençliğine mi?
Hayır. Sendeki oyunculuk yeteneğine. Ama hiçbir şey göremiyorum. Dilek, bizde mikroskop var mıydı?
Yeni komşumuz Muz Fikret'i gözetliyor.
Muz Fikret mi? <laughs> O kim ya?
Aa, Eskişehirspor'un efsane sol tarafından keşfedilip yaz kampına çağrıldı. Aynı yıl İstanbul Karagümrükspor'a bir kamyon patlıcan karşılığında transfer oldu. Orada yaptığı müthiş muz ortalarla kendini gösterdi ve üç yıl sonra yeniden Eskişehirspor'a transfer oldu. Bu defa on beş bin lira transfer ücreti aldı. on dört yıllık futbol kariyerinde seksen sekiz gol ve iki yüz on üç gol pasıyla tarihe geçti.
Tatlım, sen sabah kahvaltısında gazetenin spor sayfasını mı yedin?
Arzu, Dilek senin gibi etrafında olan bitenlere ilgisiz biri değil. Muz Fikret'in yandaki eve taşındığını öğrenince araştırmaya başladı. Kim olduğunu sorup soruşturdu.
Cidden sordun mu abla?
Sabahın altısında kim bu arabesk çalan densiz diye sordum.
Ha, hani o çekmediğim dertler, çile kalmadı, feryatsız gündüzüm, gecem olmadı. O karşı evden mi geliyormuş? Ben de sen birden dile geldin de on sekiz senelik evliliğinden bahsediyorsun sandım.
Ya Arzu, vallahi inanamıyorum sana ya. Bir insan nasıl olur da İbrahim Tatlıses'le Dilek'in sesini birbirine karıştırabilir?
Ha yoksa şarkının sözleriyle bizim evliliğimizin uyumu konusunda bir problem yok Faruk.
<laughs> Şey, ya kusura bakma hayatım, yani aklım hep Muz Fikret'te. Ya görsen Dilek, zamanında ne müthiş bir futbolcuydu. Bir keresinde çok kritik bir anda böyle bir...
Ay enişte yeter ya. Sabah sabah çelimsiz bir topçunun muhabbetini. <laughs> Yapacağız tabii ki. Ay abla, adamın nüfus cüzdanı bilgilerini vereceğine yakışıklı olduğunu söyleseydin ya.
Ama anne bize ne adamın yakışıklılığından.
Ay sana ne olabilir ama bana ne değil. Tabii sen eniştemi göre göre yakışıklı kavramını da unutmuşsun. Ama ablacığım ben daha gençliğimin baharındayım ve muz en sevdiğim sebze.
Ya Arzu! Aa! Ya ne yapıyorsun?
Abla bu tarafa geliyor. İyi de benim kıyafetim hiç müsait değil.
Değil tabii. Git üstüne adam gibi bir şey giy.
Heh, şimdi oldu.
Ay Faruk ya şunun yaptığına bir bak Allah aşkına, alt tarafı bir eski futbolcu geliyor diye kılıkta...
Efendim hayatım.
Yok bir şey, çok şık olmuşsun. Yalnız bir ufak eksiğin var.
Ne?
Ha, şimdi oldu.
Dilek.
Ben bakarım.
Hayır, burası benim evim, ben bakarım.
Hayır, ben bakarım dedim.
Ben bakarım.
Günaydın. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Ben yeni komşunuz Fikret.
Fikret, Fikret, Fikret. E, bu isim bana hiç yabancı gelmedi Fikret. E, yoksa, yoksa ya inanmıyorum. İnanmıyorum. Muz Fikret ha? Muz Fikret. seksen sekiz gol ve iki yüz on üç gol pası.
iki yüz on dört. Ama sayan kim canım? <laughs> Tamam, itiraf ediyorum ben.
Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen geçin şöyle. Buyurun. <laughs>
Merhaba. Ben de Arzu. Arzu Parlak. Beyaz İnci Ödülü ünlü oyuncu. Ve bu şehrin en gözde bekarı. Hem de en en bekarı. Amfikocuğum. Çok teşekkür ederim. Niye zahmet ettin?
Ben, ben de Faruk. Faruk Kahraman. Bu da eşim Dilek. Dilek.
Ah, eşiniz bu bayan mı? O zaman, o zaman bunlar... Bunlar size.
Çok teşekkür ederim. Çok güzeller.
Ee Fiko, hangi rüzgar attı seni buraya?
Lodos.
<laughs>
<laughs> Abla espriyi anlamadın galiba. <laughs> Rüzgar. Alo dost.
<laughs> Ben en iyisi gidip şu çiçekleri suya serpiştireyim.
İşte bırak bunları. Ne güzel sohbet ediyorduk şurada. Ee Fiko, gel bakalım anlat şöyle. Gel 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 otur. <laughs>
Vallahi işi...
Ay.
İşin gerçeğini söylemek gerekirse futbol kariyerimi noktaladıktan sonra müziğe bir ara merak saldım. Böyle fantazi arabesk dalında bir albüm yaptım ama ne yaptıysam tutmadı.
Bir de sabahın altısında teybin sesini sonuna kadar açarak komşularınızı uyandırmamayı deneseniz.
Ya Fiko'cum. Hiç aklına gelir miydi bir gün şu mütevazi şehrin iki ünlüye birden ev sahipliği yapacağı?
İki mi? Başka kim yerleşti buraya?
<laughs> Arzu espriyi anlamadın galiba. İki. Ünlü. <laughs> Neyse Fikret Bey, siz gidince ben kardeşime anlatırım. Ondan sonra sizin eve gelir güler.
Neyse, çok teşekkür ederiz ziyaretiniz için. İnşallah en kısa zamanda.
Yani ablam demek istiyor ki e, bu akşam diyor e, bize yemeğe gelseniz.
Bu akşam mı diyorum?
E, evet öyle dedin ya.
Dedin Dilek. Yani ben de oradaydım ve duydum. Bu akşam bize yemeğe gelin demişti.
Tamam o zaman. <laughs> Akşam yedide görüşmek üzere. İyi günler.
Ah, iyi günler.
Gördün mü aramızdaki elektriği?
Zaten sen bu aralar tepesinden ucu açık iki tane tel sarkan trafo gibisin.
Ay yok abla, bu seferki gerçekten farklı. Yakında görürsün şehrin en ünlü çiftinin evlilik açıklamalarını Şehrin Sesi gazetesinin magazin ekinde.
Şehrin Sesi gazetesinin magazin eki yok.
Nesi var?
Bulmaca eki var, yemek köşesi var, burçlar köşesi var.
Ee, o zaman e, şöyle olabilir. Ee, Arzu Parlak aradığı aşkı Koç burcu sevgilisinde buldu. Makarna yerken üzerinde ne vardı?